Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle hepimize çığlık attıracak saçma sapan videolara bakacağız. Neden böyle bir video çektiğim konusunda yine her günkü gibi, her zamanki gibi bir fikrim yok. Yani bizi rahatsız edecek şeylere niye bakıyoruz kardeşim? Güzel şeyler izlesene Allah aşkına ya. Ama tabi her zamanki gibi saçma sapan işler yapmak sene 1995'ten beri bizim işimiz. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçiyoruz. Siz de eğer bu tarzda daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı, bir de beni şuradaki Instagram'dan takibe almayı unutmayın. Ve şimdi serice videoya geçiyoruz. Aga ne oluyor aga? Arabayı gören üstüne atlıyor ya. Şu olay gerçekten uzun yolda falan böyle kaptırıp giderken en çok korktuğum şeylerden bir tanesi. Yani arabanın önüne kedi, köpek, kuş falan herhangi bir şeyin çıkması demek sizin orada ölmeniz demek. Yani ya o ölecek ya siz öleceksiniz. Bir kızın ağlayışını duyduk ve ondan sonra tünel gibi bir şeye girdik. Orayı kontrol etmek için de ben videonun devamını izlemeyeceğim. Manyak mısınız lan? Gerçekten deli misiniz oğlum siz? Böyle bir yere insan girer mi ya? Yani kız ağlaması geliyormuş bilmem neymiş ya. Dayı bana ne ya? Allah aşkına git ya. Benim küçük zıplayan örümceğimle tanışın. Abi zıplayan örümcek mi? Bak şu an bir korku yüklendi bana. Gerçi tipi de biraz sempatikmiş ama yani küçük ve uzak olduğu için sempatik. Onun dışında hiçbir türlü sempatik değil. Şöyle bir korku yüklendi. Acaba her örümcek zıplayabiliyor mu? Yani eğer böyle bir şey varsa ben iptalim ya. Ben vallahi dünyadan gidiyorum ya. Ormanda yürürken karşısına devasa bir geyik çıkmış. Yani tamam geyik eyvallah tatlıdır, sevimlidir, zararsız bir hayvandır da bu kadar büyük olunca insan tabii bir gerilir. Ormandasınız, tek başınıza böyle geyikle karşı karşıyasınız. Yani size koşabilir, saldırabilir, kafa dağıtabilir, her şey olabilir. Aaaa. <laughs> Bağırtacak video dedik, çığlık attıracak dedik, ağlatacak demedik ya, bu ne lan? Ay yani havuzunuz var, içinde piton var abi. Lan nasıl bir olay ya, vallahi elim ayağım birbirine girdi şu an, ayaklarım böyle duruyor aşağıda ya, ben 25 yaşındayım ya. Allah'ım inşallah benim de havuzum olur ama içinde yılan olmaz, amin. Evet, bu nedir? Bir volkan patlaması. Kaçmanız gerekmiyor mu? Yani volkan patlamasının dibinde falan duruyorsunuz yani. Şurada 10 metre var sanki aranızda. Biraz kaçsanız mı acaba? Dünyada en son gideceğim ülke Avustralya. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama börtü böceğiyle meşhur olan ülke var ya, orası işte. Ya dayı bu nedir ya? Allah kahretsin ya. Ulan her yer eşek kadar örümceklerle dolu. Geçenki videolarda görmüştük. Sokakta yürürken şu kadar örümcek görebilirsiniz mesela. Bu nasıl bir ülke ya? Ülkeyi örümcekler basmış. Abi yaşamayın ya orada. Vallahi gidin ya. Metrodan geçmeniz gerekiyor. Şuradan geçmeniz gerekiyor. Karşınızda böyle sinirli duran bir Doberman. Yani ne yaparsınız? Ben geçerim mesela. Ben köpeklerle iyi anlaşan bir insanım. Her köpek beni sever. Bugüne kadar öyle ısırılmadım da ben geçerim yani. Ben onu sakinleştiririm de biraz da tabii alttan alttan da Aa, o ne be? Aa, milletin evinde fare var, yok. Ay çok kötü ya. Fareyi yakalamaya çalışıyorlar. Önünü kesmeye çalışıyorlar ya farenin. Yani bir de öyle bir şey var. Bir de yakalayamıyorsun, gitti yani. Bir şansın var. Yakaladın yakaladın. Yakalayamadın, kim bilir o hayvan nereye gitti artık gece. Burnunu mu yer, gözünü mü yer, kulağını mı yer? Fixing his scarf. Abla galiba abiyi boğacak mı? Yo, abi değilmiş ki ya, bu mankenmiş de. Vay maşallah, bu nasıl manken ya? Benim bundan daha yapmacık duran arkadaşlarım var. Tam olarak nasıl bir olay var? Allah Allah. Aa, abla milleti mi trollüyor acaba? Böyle insan parçası falan gibi bir şeyle kandırıyor mu insanları? Aa. Ya birisi gerçek sansa, polisi arasa, polis gelse, FBI open the door diye girse içeri seni alsa. Şu videodan sonra Allah bu yük gemilerinin falan kaptanlarına, çalışanlarına, her şeyine sabır versin. Yani güç kuvvet versin. Bu nasıl bir iştir ya? Abi dev dalgalarla boğuşuyorsun ya bütün gün. Biz denize gittiğimizde 1 metrelik dalganın üstesinden gelemiyoruz. Adamlar bir bina boyunda 10 metrelik, 20 metrelik dalgalarla bütün gün böyle sallanıyorlar. Hem ıslanıyorlar hem bütün gün beşik gibi abi uyurken bile sallanıyorsunuz yani. Ne kadar iğrenç bir şey. Abla gözünden... Aa, o neydi be? Vallahi gözlerim şey oldu ya. Böyle bir kaşındı maşındı, bak tam şuraları kaşındı gözlerimin. Abla ne çıkardı ya oradan? Saç mı çıkardı? Galiba abinin yatağının altında bir şey var. Kameraya bir şey sıçramasa bari. Ne geliyor? Ay, fare miydi o? Abi tam ümidi kesmiş giderken ayağının altından galiba bir fare geçtiğini gördüm. Ya Allah'ım lütfen fare falan çıkmasın ya. Tuğlayla bir şeyler yap, çok temiz oluyor diyor da. Aa, bunu yapıyor olamazsın ya. Adam tuğlayla arabayı sildiğini mi sanıyor? Yani bu sosyal medya insanları ne hale getirdi ya? Böyle bir video neden var ya? Neden? Neden? Sen orada kendi arabanın boyasını çiziyorsun. Benim burada içim acıyor ya. Yani sonuç olarak ne gerek var? Klostrofobisi olanların izlememesi gereken bir video. Abla çamaşır makinesinin içine giriyor ya. Vallahi yemin ediyorum bunlarda akıl yok ya. <laughs> Abla ne işin var senin çamaşır makinesinde? Hadi girdin diyelim. Ne olacak yani? Ne olabilir ki? Hadi girdin, dur böyle sabaha kadar dur. Amacın ne? Böyle şeyler yapmayın. O kapak bir anda kapanır. Ondan sonra içeride kalırsınız. Bir de o kapak içeriden de açılmıyor. Doğru. Abla muhtemelen başkası olmadan oradan çıkamayacak. Çünkü bilirsiniz o kapakların böyle bir tutma yeri var. Orada dışarıdan açılmak zorunda. Abla geçmiş olsun. Yine örümcek, pis bir örümcek. Gerçekten böyle insanın yani tüyleri diken diken oluyor. Üstü niye böyle bunun? Aa, üstünde bir sürü de bebeği var. Yok yok, al götür al götür, başka yere git, git başka yerde doğur, yürü git.
Aa, düşünsenize ya, böyle geldi evinize girdi, bir de milyonlarca bebeğini bıraktı falan. <laughs> Üniversite hayatı diye bir video. Bu galiba küf ya. Oo, ekmek poşetinde küflenmiş. Abi açmasan mı ya? Böyle bir video neden çekiyorsun? Yapma yapma. Aa, nasıl duman atıyor. Abi nasıl küflenmişse artık dumanlanmış yani. Böyle bir küf yok. Bu videoyu neden çektin ki yani? O poşetin ağzını kapatıp çöpe atacaktın ya. Abi üniversite öğrencileri lütfen böyle yapmayın ha. Vallahi ölürsünüz. Evet, bir çukur diyordum abi, az daha çukura gidiyordu ve ne kadar rahatsın ya. Elindeki içeceğini de bırakmıyor. Gülmeye de devam ediyor. İnsanlar da gülüyor <laughs> falan diye. Lan adam çukura düşüp kafayı patlatacaktı orada, kimsenin umurunda değil ya. Buzun altına dalan abimiz, yine klostrofobiniz varsa sizi biraz darlayabilir. Yani oradan çıkamaya da bilirsin ya. Yolu bulamaya da bilirsin. Yani ben olsam böyle bir şey kesinlikle yapmazdım. Hadi yanlış yöne gittin diyelim. Çıkışı bulamadın diyelim. Buzu da kıramazsın. Geçmiş olsun düşüncesi bile insanı boğuyor. Aramızda teleferiye binenler varsa bence artık binmesinler. Ya da bineceklerse güzel havada binsinler. Ben hiç binmedim. Bu saatten sonra da binmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Yani şu videodan sonra teleferiye binersem benim adım Mert değil, benim adım Hıyar olsun ya. Gerçekten bana Hıyar diye seslenin yani. Binmem ya. Sanırım dünyanın en gergin tahterevalli oyunu. Yani tahterevalli eğlencelidir de bu biraz sıkıntılı ya. Yani arkadaşınız sizi kaldırmasa bittiniz. <laughs> Havaya kalkamadığınız anda bittiniz. Ormandasınız, arabanızla tatlı tatlı giderken küçük hayvancık sizin arabanıza doğru koşuyor. Yani sıkıntı ya. Allah'tan Türkiye'de yaşıyoruz yani, böyle hayvanlar yok ki Türkiye'de. Yine örümcekler, yine örümcekler. Yani videoda örümcekten korkan benim gibiler şu an kriz geçiriyor ya. Her yerde örümcek olabilir şu an. Yine ormanda atıyla giden bir adam bu sefer bir geyikle karşılaşıyor. At ne yapıyor acaba, onu anlamadım. Kaçtı mı ya at? Benim altımda at olsa ben geyikten korkmam ya. Ne korkacağım ya. Yapıştır git geç. Bu ne? Bu bir askeri eğitim falan mı? Abi sizi helikopterle kaldırdılar. Hiç adamın umrunda değil ya. Benim galiba yükseklik korkum var ya. Baksanıza helikopterdesiniz, adam etrafı seyrediyor. Oh, sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Eve girdiğinizde şöyle bir şeyle karşılaşsanız ne yaparsınız? Ya da binanın, apartmanın korkuluklarında falan böyle bir şey var. Ya tövbe estağfurullah. Uzak Doğu depremleriyle meşhur biliyorsunuz ama adamlardaki sakinliğe bakar mısınız? Adamlar biliyor dayanıklı bina yaptık diye. Adamlar rahat. Yani bize burada izlemesi zulüm ya. Adam orada yatağından kalkmıyor, ben burada tedirgin oluyorum. Yani şurada 1.1 olsa biz camdan aşağı atlayacağız.
Stuck 400 feet öyle bir şey okudum ya. Galiba 400 feet'te abi asılı kalmış ama 400 feet kaç oluyor onu bilmiyorum. Çok sıkıntı bir durum ya. Şu yüksek gökdelenlerin falan camını temizlediğinizi düşünün ve alet takılı kaldı. Kaldın orada 200 metrede kaldın. Yurt dışında milletin evine yılan girince o yılanı kurtarmaya gelen ekipler var. Bakın yılanı kurtarmaya geliyorlar, insanı değil. Adamlar yılanı kurtarıyorlar ya. Gerçekten şu konularda Türkiye'de yaşadığım için çok şanslıyım. Yani benim gibi börtü, böcek, yılan, hayvan her türlü şeyden korkan insan için Türkiye bir cennet. Türkiye'de en fazla kertenkele, işte çekirge falan görüyoruz. Yaman böceği görüyoruz. Başka da yok. Yani şu yılanla ben karşılaşsam. Evet millet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten video bittiği için ben çok mutluyum ya. Yani bu kadar saçma bir video hayatımda çekmedim. Neden çektim ya? Akşam akşam kendi kendimi rahatsız ettim. Eğer videoyu izlerken çok rahatsız olmadıysanız ama eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken çok basit bir şey var. Videoya ufak bir yorum yazmak, bir tane de like bırakmak. Şuradan kanala abone olmayanların evinden videoda gördüğümüz canlılar çıksın. Şuradan da diğer videolara göz atmayanların evinden çıksın diyorum ve hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.